Tonguç nasılsın?
Hocam sağ olun, siz nasılsınız?
Tonguç'um şimdi sana eşit ağırlıkta çok güzel bir bölüm anlatacağım. Tonguç sen ne olmak istiyorsun?
Hocam ben avukat olmak istiyorum.
Harika. O zaman olmak istediğin mesleği öncelikle tanıman lazım Tonguç.
Hocam o avukatlar ne yapar bilmiyorum hocam.
Avukatlar ne yapar biliyor musun? Avukatlar adaleti sağlamada insanlara yardımcı olurlar. İnsanların savunmalarını yaparlar. Aynı zamanda sadece hukuk, yani avukatlık diye bölüm yok esasında. Hukuk bölümü var. Hukuk bölümünü bitirdikten sonra avukat olabilirsin, hakim olabilirsin, savcı olabilirsin ya da noter olabilirsin. Aynı zamanda şirketlerin de avukatlarından olabilirsin. Anlaştık mı?
Oo, o zaman bir sürü meslek var hocam.
Aynen. Avukatlık diye bir meslek yok esasında. Avukatlık diye bir bölüm yok. Hukuk bölümü var. Hukuk bölümünü bitirdikten sonra genellikle çoğu mezun avukat oluyor. Çünkü avukatlıkta ciddi bir gelir var. İnsanları savunduğun zaman insanların haklarını savunuyorsun yani. İnsanları haksızlığa karşı temsil ediyorsun. Şimdi birincisi eşit ağırlıktan alıyor avukatlık bölümü, yani hukuk bölümü.
Ben de eşit ağırlığım hocam.
Aynen. Puan türü TM2'den tercih yapman lazım. TM3 ya da TM1 değil. TM2 puanına dikkat ediyorlar Tonguç. Burası çok önemli.
Tamam hocam.
Puan aralığı da 400 ve 550 arasında. Eşit ağırlık bölümler içerisinde şu anda en yüksek bölümler hukuk fakülteleri. Mesela eskiden Türkiye'de en yüksek bölümler Boğaziçi İşletme, Boğaziçi Ekonomi gibi bölümlerdi. Bilkent burslu bölümleri, Koç'un burslu bölümleriydi. Ama şu anda en yüksek bölüm Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi.
Hukuk.
Sonra İstanbul Hukuk geliyor.
Oo.
Hatta İstanbul Hukuk esasında düşündüğünde Galatasaray Üniversitesi hukuktan da daha yüksek. Çünkü çok fazla kişi alıyor. 800 kişi alıyor.
Oo.
Galatasaray az kişi alıyor. O az kişi de puanı çıkıyor. Anlatabildim mi?
Anladım hocam.
İstanbul Üniversitesi'nin son giren 800. kişinin puanı ister istemez tabii ki düşük gözükmüş oluyor Galatasaray Hukuk'tan. Bunlar çok değerli bölümler. Avukatlar neyle uğraşır Tonguç? Tabii ki insanların sorunlarıyla uğraşıyor. İnsanların bazen işte miras, bazen işte suç, bazen evlenme, boşanma.
Ayrılık davalı, boşanma.
Aynen o tarz şeyler oluyor ama her zaman şöyle diyorlar. Önce ayrılmayın, önce barışın demen gerekiyor değil mi? Sen hemen insanları boşayın da para kazanayım dememelisin.
Evet hocam.
Şimdi avukatların özellikleri neler? Birincisi kuvvetli bir belleğe yani hafızaya sahip olman lazım. Senin hafızan kaç GB Tonguç?
Hocam benim hafızam 14.2 GB hocam.
Harika. O zaman onu geliştirmemiz lazım. Yeniden ona yeni bir şey yüklememiz.
128 GB olsa
128 GB ya da daha fazla yüklememiz lazım. Şimdi kuvvetli bir belleğe sahipler olmalılar yani. Tarafsız karar verebilmeliler, karar verebilmeleri lazım.
ben hep tarafsız karar veririm hocam.
Harikasın. O mükemmel, objektif olmalısın, subjektif olmamalısın.
Objektif bir insanım.
Araştırmacı olmalısın. Acaba yeni kanun çıktı mı? Acaba neler yapabilmeliyim? Titiz olmalısın. Çok detaylı bir şekilde, düzenli bir şekilde, tedbirli bir şekilde çalışmalısın. İnsanlarla iyi iletişim kurabilmelisin. Yani eğer iyi iletişim kuramıyorsan, biraz böyle mırın kırın ederek konuşuyorsan avukat olamazsın. Çünkü adamı nasıl savunacaksın, öyle değil mi?
Cesaretli, sabırlı ve soğukkanlı olmalısın. Bazen çok tehlikeli davalar olabiliyor. Adam diyor ki ben işte 20 kişiyi kurtarmalısın bazen. O tarz ciddi durumlar oluşabiliyor. Ve en önemlisi de iyi konuşma becerisine sahip olman gerek.
Zaten konuşarak her şeyi çözebiliyorum ben hocam.
Aynen. Sence avukatların yani hukuk fakültesi mezunlarının iş bulması kolay mı Tonguç?
Hocam bence çok kolay çünkü avukatlık bayağı iyi bir meslek. Herkes
Evet, çok popüler bir meslek fakat şu anda ben tanıdığım insanlarla, tanıdığım avukatlarla, tanıdığım hukukçularla görüşümde şunu söylüyor. Türkiye'de çok ciddi bir hukuk mezunu var ama yeterince avukat talebi yok. Anlatabildim mi?
anladım hocam.
Çünkü neden? Genellikle belli başlı büyük avukatlar davaları kapıyorlar. Anlatabildim mi? Dolayısıyla sen eğer kendini çok iyi yetiştirmediysen, belli bir referans bölgen yoksa, belli bir çevren yoksa avukatlığı bitirdiğinde, hukuk fakültesini bitirdiğinde iş bulman o kadar da çok kolay değil. Ama kolay diyebiliriz yani. Anlatabildim mi? Zor falan değil yani. Sonuçta şirketlerin avukatı olabilirsin, şirketlerde hukuk temsilcisi olabilirsin ya da hakimlik, savcılık sınavlarına çalışabilirsin.
Anladım hocam.
Okuması sence zor mu Tonguç hukukun?
Hocam bence okuması kolaydır hocam. Bence çok kolaydır.
Çok kolay değil Tonguç. Birincisi Farsça kelimelerin çokça yer aldığı, Arapça kelimelerin, eski Osmanlıca kelimelerin yer aldığı birçok kitabı okuman gerekecek. Dolayısıyla okumayı sevmen lazım. Okumayı sevmiyorsan sana çok zor gelir. Ama okumayı seviyorsan zaten eşit ağırlık bölümü okumayı seviyorsan o zaman zor diyebiliriz.
Okumayı seviyorum hocam.
Biraz daha belli, mesela diyelim ki buradaki sayfalar kadar sayfaları okuyup belli sınavlara giriyorsun. Belli maddeleri ezberlemen lazım.
Oo,
Hani demiştik ya belleği güçlü olması lazım, hafızan güçlü olması lazım demiştim. O şekilde ezberlemen gerekiyor bazı maddeleri, kanunları. Ama unutursan da tabii kitapçığa bakabilirsin belli dönemlerde. Ama davadan önce iyi bir şekilde ezberlemelisin.
anladım hocam.
Nerede çalışabilirsin? Özel hukuk bürolarında çalışabilirsin. Kamu kuruluşlarına yani devlette çalışabilirsin. Devlette avukat olabilirsin. Sayıştay'da, Danıştay'da, işte Yargıtay'da çalışabilirsin. Adalet Bakanlığı'nda çalışabilirsin. Ya da özel şirketlerin bünyesinde de çalışabilirsin. Nasıl özel şirketlerin bünyesinde? Mesela büyük bir şirket var. Kendilerinin ticari konularda sıkıntı yaşadıkları zaman davalarına bakacak bir avukat arıyorlar ve avukat o şirketin her şeyini bildiği için onları çok iyi bir şekilde temsil ediyor. Bilhassa da bu denizcilik hukuku konusunda çok ciddi bir ihtiyaç olduğu için genellikle öğrenciler, hukuk fakültesi öğrencileri bunu tercih ediyorlar. Şimdi ödüllü sorumuza yap, cevapları gönder bakalım Tonguç.
Tamam hocam.